Her şeye yeniden başlıyorum. Gün otuz beş. Bekleyiş. Şimdi dün ses tonumu yükselteceğimi ve yükselttiğimi <laughs> söyledim ama bugün tekrar düşmüş olabilir. Çünkü bugün çok fazla tekrar ettim. Böyle tekrar başa aldım ve aslında ben de paylaşırken hala anlamlandırmaya çalışıyorum sanıyorum ki ya da başka sebepleri olabilir bu kadar tekrarımın. Bu da artık birkaç tekrardan sonra sesimi düşürdü sanırım. Beklemek yazacakken bekleyiş çıktı. İki kavram arasında kaldım ve ne gibi farkları olabilir diye düşünmeye başladım. Beklemek, bir eylemi, durumu veya kişiyi sabırla belirli bir süre boyunca gözlemlemek ya da zamanın geçmesini sağlamak anlamına geliyormuş. Daha nötr ve nesnel bir fiilmiş. Örneğin otobüs durağında bekliyorum. Bekleyiş ise beklemek fiilinden türemiş bir isim olup bekleme sürecinin içerdiği duygusal yoğunluğu, psikolojik hali ve zamanın uzamasından doğan hissiyatı ifade ediyormuş. Daha çok bir atmosfer yaratıyor ve içinde özlem, sabırsızlık, umut ya da endişe gibi duyguları barındırıyormuş. Örneğin, onun dönüşünü umutla bekleyişim hiç bitmedi. Yani beklemek bir eylemi tarif ederken bekleyiş o eylemin yarattığı duygu ve süreci vurguluyor. Benim ifade etmeye çalıştığım sanıyorum ki daha çok bekleyişle ilgili. Çünkü bahsetmeye çalışacağım işlevsiz bir umut hali. Umuda ihtiyacımız var elbette. Hatta belki de en çok umuda ihtiyacımız var. Fakat umut edelim, umut edelim derken umudun işlevsiz bir bekleyiş olarak kendisini gösterdiğini anlamlandırmaya çalışıyorum. Geçenlerde bir yerde de umut arzuyu yok eder gibi bir cümle okumuştum. Umut dinamik olanı durağanlaştıran bir duygu mudur o halde diye düşündüm. Nereden çıkarıyorsun böyle şeyleri dediğini duyar gibi oluyorum bazen. <laughs> Bu anda o anlardan biri. Bu cümleyi düşündüğüm anlardan biri. Zaten umut ed- edecek pek bir şeyimiz yok travmalar coğrafyasında. Bir de sen de umudun anlamını mı sorgulatıyorsun diye bazen böyle senin adına <laughs> varsayımda bulunuyorum, düşünüyorum. Konumuzla henüz ilgili değil fakat bir parantez açıyorum. Travmalar coğrafyası derken üzerimize giydiğimiz bir ceket olsun istemem elbette. Hatta bunu çok eleştirdiğim paylaşımlarım da var. Belki daha sonraki günlerde kalbimden ağır bir şekilde geçen konu bu olur. Bakalım. Başka bir günde de hani bunu ayrıntılandırmış olurum bu sayede. Şimdi parantezi kapatıyorum. Bunu böyle bir paylaşmak istedim tırnak içinde. Hak ettiğim gelecek beni bulacak. İnsan inanırsa olur umudu. İnsanı nasıl bir aksiyona alıkoyuyor acaba?
Oysa umut etmek durağanlaştırıp bir bekleyişi almamalı. Alıyorsa da umut etmeyi işlevsizleştirmiş olabiliriz. Ve bazen umuda ve umutsuzluğa alan açıp bu bekleyiş ile ilişkisi açısından bir bakmak iyi olabilir. Umut var derken bekleyiş içerisinde olduğumuz zamanlarda neler kaybettik acaba? Lütfen bunu ve tabii ki de daha birçok diğer paylaşımlarımı hem böyle bireysel hem de toplumsal meselelerde düşünebiliriz. Bunu dipnot olarak vermek istedim. Senin için de umut bir bekleyiş haline mi dönüştü? Dilersen benimle paylaş.